Selamünaleyküm Kuşçu Camiası arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şöyle bayağıdan sonra bir video çekelim dedik. En azından insanlar hani yaşıyoruz, buradayız bilsinler. Şimdi arkadaşlar şöyle kuşlar yağmur da yağdı. Dışarı çıkarmıştım kuşları. Hafta içi zaten anca işte işten geliyoruz. Anca yemeyebiliyorum vallahi hafta içi neredeyse çıkayış çıkartamıyorum. Sadece yemlerken dışarıda var. O da bir on beş yirmi dakika falan. Hafta sonunda şöyle bıraktım. Şöyle bir saattir falan dışarıdalar. Yağmur mağmur yağdı. Bırakmadım. Almadım içeri. Yağmur inşallah bir sıkıntı yaratmaz. Gerçi yaratmaz. Hayvanın da ihtiyacı var zaten. Derisinin ıslanmaya. Arkadaşlar genel olarak durumlarımız böyle. Şimdi e, yavrularımız var. Uçuramıyoruz gerçi ama. Ya şu an böyle yuvada basıyor. Kümeste bakıyoruz. Öyle söyleyeyim ben size. Bu arada bayağı da kuşlar değişenler oldu. Ölenler oldu. Yeni gelen kuşlar oldu. Böyle devam ediyoruz. Şu Nudi'yi bizim Ömer'den getirmiştim. Ondan sonra uçuramadık öyle. Biraz uçurdu, taklaya çevirdik. Sonra tüye müye girdi, kaldı. Zamanlardan şu an kısa. Şu miski. Gökalp abinin miskisi o. Ondan sonra şu şu yine Gökalp abinin dumanlı kirli. Şurada onun yavrusu var. Boz kirli. Bakalım şöyle bir limoni var. İşte nudiler var. Nudilerin altında şöyle bir mavi var. Benim eski mavilerden de bu. Hayvanın gözünde sıkıntı var. Ayağında uğur var. Kanadında uğur var. Kanadını kuyruğunu kestim. Çok zayıflamıştı. Böyle toparladı hayvan. Şu gözünü tedavi edeceğim sadece. O gözü tedavi ettikten sonra da büyük ihtimal o hayvan kendine gelecek Allah'ın izniyle. Öyle bir durum var. Genel olarak kuşların durumları böyle. Şöyle kümeslerimizdeki yavruları gösterelim. Şöyle burada bir takım ballıyla yine dumanlımız var. Yukarıda bir tane perçemli sabunumuz var. Aşağıda yine kuşlarımız var. Yavrular var. Bu kümeste iki, iki takım mı ne kuş var? İki takım, üç takım kuş var. Burada da burada da işte yine kendi kuşlarımızdan var. Buradaki sinekli mavilerin sinekli mavilerin yavruları, biri sinekli mavi, biri dumanlı vermiş. Burada yine Gökalp'ten gelen bir dişimiz var. on altı yavrular var. Ondan sonra burada bir tane ballımız var. on altıda bir tane yumurta var. Başka kuşların yumurtasını kaydırdım. Şurada yine dumanlardan dumanların yavrusu var. Şu kara bir dumanlı var. Yavru, bir tane yavru var.
Şöyle. Ondan sonra ya bakın folluk sistemine geçen arkadaşlar için çok folluklar öyle arkadaşlar şey olmuyor. Ya kurumuş affedersiniz bok. O yüzden de hani mesela burada mesela ıslak ama hemen kuruyor yani. Burada çok sorun olmuyor. Zaten zemin böyle. Ee, ondan sonra burada yine burada yine bir takım dumanlımız var. Bu dumanların bu dumanların e, çapraz kardeş. Hatta yavruları da büyüdü. Burada yine şuradaki sabunun yavruları var. Burada yine yavrular var hepsi. Orada altta yavrular var. Şu sabunu ile şu dumanlı, bir dakika. Şöyle koyalım. Bu dumanlar o gösterdiğim şimdiki dumanların yavruları. Bunlar böyle. Bunlar böyle. Dumanlarımız, yavrularımız. Yeme falan düştüler. Şu an kendi hallerinde. Islandılar tabii. O yüzden de böyle paspal görünüyorlar. Güzel görünüşleri, görünüşleri iyi. Bu yavrular yandaki kuşun yavrusu. Kuşların dumanlının yavrusu. Bir sabuni bir mavi. Ondan sonra kedi çok dadandı bu ara. O yüzden de dışarılarda aklım. Acayip kedi geliyor. Ya bu sadece tarihe bir not arkadaşlar. Atıyoruz YouTube'a veya başka bir platforma. Sonra bakıyorum böyle. Ne dur, ne olmuş, ne bitmiş. <sighs> Neyse arkadaşlar, herkese Allah'a emanet olsun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı günler.